Merhaba arkadaşlar, Hayatımız Maden adlı programıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi daha önce de anlatmış olduğumuzu kolaylaştıran bütün ürünler madenlerden yapılmaktadır. Bugün size hayatımızda vazgeçilmezimiz olan elektronik eşyalardan telefonun içerisinde bulunan madenleri anlatacağım. Telefonun yapımında yaklaşık 50 çeşit maden kullanılmaktadır. Bu 50 tane maden arasından size en bilindiklerini sayacağım. Altın, krom, bakır, manganez, çinko, nikel, gümüş. Bunları duymuşsunuzdur. Bir kulak aşinalığınız vardır. Bor, alüminyum, karbon, kalay, demir. Yaklaşık bu 50 tane madenin hangileri olduğuna bakacağız ve nerelerde kullanıldıklarını size söyleyeceğim. Ne amaçla kullanıldıklarını daha doğrusu. Telefonumuzun ekranı indinyum oksit ile kalay oksitin karışımıyla bir film oluşuyor ve bu ekranın dokunmatik işlevini görmesini sağlıyor. Ekranında dokunmatik ekranın neyden oluştuğunu öğrendik değil mi? İndirium ve kalay oksitten. Şimdi geliyoruz camımızın neyden oluştuğuna. Alümina ile silikanın birleşmesinden alüminosilikat camı üretiliyor ve telefonların camları bundan oluşuyor. Ve camı güçlendirmek için de potasyum iyonları kullanılıyor. Şimdi telefonun ekranında ne görüyoruz? Renkler görüyoruz değil mi? Telefonumuzun ekranında bu renkleri görebilmemiz için nadir toprak elementlerinden kullanmamız gerekiyor. Ve ayrıca bu nadir toprak elementlerinden bazıları ultraviyole ışınlarının nüfuz etmesini azaltıyor. İkinci bölümde elektronik bölümü. Elektrik bölümü tabii ki de ilk olarak bildiğiniz, hepimizin bildiği bakır kablolar. Bak, kablolama işleminde bakır kullanıyoruz. Onun dışında bakır, altın, gümüş, bunlar ise mikro elektrik kısımlar için kullanılıyor ve bunun dışında da mikro kondansatör dediğimiz bir yapı var. Bu da tantalda. Mikrofonda ve diğer elektrik aksamlarında nikel kullanıyoruz. Bunun dışında ise hoparlör ve mikrofondaki mıknatıslanma için praseodymium, gadolinyum ve neodyum kullanıyoruz. Saf silikon çipin üretimi için kullanılır. Kalay kablosu telefondaki elektronikleri lehimlemek için kullanılır. Yeni kurşunsuzlarda ise kalay, bakır ve gümüşün karışımından oluşmaktadır. Şimdi geldik telefonun kasasına. Magnezyum bileşikleri bazı telefon kılıflarını yapmak için alaşımlanırken birçoğu da plastikten yapılmaktadır. Plastikten yapılanların içerisinde brom alev geciktirici bileşikler içermektedir. Ve bunun dışında da elektromanyetik parazitleri azaltmak için de nikel kullanılır.
Evet, telefonumuzun bataryası. Telefonumuzun bataryası pozitif elektrot olarak kobalt oksitten <laughs> oluşmaktadır. Negatif elektrot olarak ise grafitten yani karbondan oluşmaktadır. Bunlar lityum iyon pilleridir. Kobalt yerine bazen manganez de kullanılabilmektedir. Pilin gövdesi ise alüminyumdan oluşmaktadır.